Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın 11. sınıflar için yayınlamış olduğu örnek sınav sorularını hep birlikte çözeceğiz. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek kullanmayı unutmayın lütfen. Eminim hepiniz yazılınızdan yüz alacaksınız. Kalem ve kağıdınız hazırsa örnek soruları çözmeye başlıyoruz. İlk soruda David ve arkadaşlarının pişmanlıkları ile ilgili bir diyalog okuyacağız. Daha sonra aşağıdaki soruya kim hangi konuda pişmansa onun ismini yazacağız. David and his friends are talking about their regrets in the past. Read the conversation and complete the statements with the correct names. David ve arkadaşları pişmanlıkları hakkında konuşuyor. Verilen konuşmayı okuyup boşlukları doğru isimlerle doldurun. Konuşan ilk kişi David. When I was younger, I didn't listen to my dad's advice. Now I regret not paying attention to my dad's warning. Küçükken babamın tavsiyelerini dinlemedim. Şimdi babamın uyarılarını dikkate almadığım için pişmanım. İkinci kişi ise Emily. I didn't save money when I had the chance. And now I wish I had. If I had saved more, I wouldn't be struggling financially today. Fırsatım varken para biriktirmedim. Ve şimdi keşke yapsaydım diyorum. Daha fazla tasarruf etmiş olsaydım bugün mali açıdan sıkıntı içinde olmazdım. Diğer konuşan kişi ise Michael. I ignored my doctor's advice about doing exercise regularly and eating healthier. I wish I had followed it because I am dealing with health problems now. Doktorumun düzenli egzersiz yapma ve daha sağlıklı beslenme konusundaki tavsiyelerini göz ardı ettim. Keşke bunları önemseyip takip etseydim. Çünkü şu an sağlık konusunda problem yaşıyor olmayacaktım. Diğer konuşan kişi Sophie. If I had studied hard at university, I would be more successful in business life. Eğer üniversitede çok çalışıyor olsaydım, iş hayatında şu an daha başarılı olurdum. Son konuşan kişi Tom. I didn't spend enough time with my grandparents when they were alive. I wish I had had more memories with them when I had the chance. Büyük annem ve büyük babamla hayattayken yeterince zaman geçirmedim. Keşke şansım varken onlara daha fazla vakit ayırsaydım. Verilen pişmanlıkları okuduk. Şimdi boşlukları dolduracağız. Birinci soruda ailesiyle vakit geçirmediği için pişmanlık duyan kişi kim? Bu kişi Tom'dur. Büyük anne ve babasıyla yeterince vakit geçirmiyor. İkinci kişi ise keşke eğitimime daha fazla önem verseymişim diyen kişi. Bu kişi Sophie. Üçüncü kişi sağlığıyla ilgili önerileri dinlemediği için üzülüyor. Sağlık konusunda üzülen Michael. Dördüncü soruda geçmişte para biriktirmediği için üzgün olan ise Emily. Babasının önerilerini dikkate almadığı için üzülen kişi ise David'tir.
Bu soruyu hallettiğimize göre bir sonraki soruya geçebiliriz. Bu soruda John ve Michael hakkında bir metin okuyup soruları cevaplayacağız. John was a hardworking student who thought success meant getting top grades and a good job. John, başarının en iyi notlar almak ve iyi bir iş almak anlamına geldiğini düşünen çalışkan bir öğrenciydi. He spent most of his time studying and didn't have many friends. Zamanının çoğunu ders çalışarak geçiriyordu ve pek arkadaşı yoktu. When he finished university with top honors, he realized he missed out on making friends and having fun. Üniversiteyi birincilikle bitirdiğinde arkadaş edinme ve eğlenme fırsatını kaçırdığını fark etti. John hakkındaki metin bu şekilde. Şimdi yan tarafta Michael var. Michael was a strict parent who didn't want his son James to travel and explore the world. Michael, oğlu James'in seyahat etmesini ve dünyayı keşfetmesini istemeyen katı bir ebeveyndi. James wanted to see new places, but his dad stopped him. James yeni yerler görmek istedi ama babası onu durdurdu. James wished he had the freedom to follow his dreams. James hayalleri peşinde gitme özgürlüğüne sahip olmayı isterdi. Birinci soruya bakalım. Birinci sorudaki who kim diye soruyor. Çalışmayı ve yüksek notlar almayı, iyi bir mesleğe sahip olmayı kim istiyordu? Bunu isteyen kişi John'dur. İkinci soru, What did John realize after finishing university? Üniversiteyi bitirdiğinde John neyin farkına vardı? Üniversiteyi bitirdiğinde o arkadaş edinmek ve eğlenmek için geç kaldığını fark etti. Üçüncü soruda James hayallerini takip etti mi? Neden ya da neden değil diye soruyor. James hayallerini takip edemedi. No, he didn't. Because his father stopped him. Çünkü onun babası onu durdurdu. Son soruda ise Michael'ın katılığı James'i nasıl etkiledi diyor. James hayallerinin peşinden gitmemenin pişmanlığını yaşıyor. Bu da ikinci metnin son cümlesinde yer alıyor. James couldn't follow his dreams. James hayallerini takip edemedi. Read the text below and answer the questions. Verilen metni okuyup soruları cevaplayın. Verilen metin bir bisiklet kazasından bahsediyor. Geçtiğimiz pazartesi günü şehir merkezinde bisiklet kazası yaşandı. Polis bisikletçinin bir arabanın önünden geçerken aniden bisikletini çevirdiğini bildirdi. Bisikletçiye çarpıp havaya fırlattıktan sonra yaklaşık 30 saniye boyunca bilinci kapalı kaldı. Otomobilin sürücüsü yara almaktan kurtulurken sadece otomobilin ön camı kırıldı. Acil servis bisikletçinin geldiğinde uyanık olduğunu belirtti. Sırtındaki ağrılardan şikayetçi olduğu için hastaneye götürdüler. Polis bisikletçinin de ağır hasar görmüş bir kask taktığını ve büyük ihtimalle kaskın daha ciddi yaralanma veya ölümü önlediğini kaydetti.
Verilen metni okuduk. Şimdi soruları çözeceğiz. Birinci soru. Was the cyclist taken to the hospital because he was unconscious? Bisikletçi bilinci kapalı olduğu için mi hastaneye götürüldü? Hayır, bu sebeple götürülmüyor. Götürülme sebebi sırtında bir ağrı hissetmesi. Kısacası no he wasn't diyebiliriz. Ya da uzun bir halde no he wasn't taken to the hospital because he was unconscious. Hayır, bilinci kapalı olduğu için hastaneye götürülmedi. İkinci soru. How could the cyclist escape serious injury? Daha ciddi yara almaktan bisikletçi nasıl kurtuldu? Kurtulmasının sebebi kask takmasıydı. He was wearing helmet. Çünkü o kask takıyordu. Verilen konuyla ilgili bir şikayet mektubu yazacağız. Konuyu birlikte okuyalım. You got a new computer last week. Geçen hafta yeni bir bilgisayar satın aldın. But you forgot to keep the receipt. Ama makbuzu saklamayı unuttun. When you tried to turn on the computer at home, you realized that it didn't work. Evde bilgisayarı açmaya çalıştığında fark ettin ki bilgisayar çalışmıyor. You went back to the store and explained the problem. Dükkana gittin ve durumu anlattın. But they said they couldn't help you because you didn't have the receipt. Onlar sana yardımcı olamayacaklarını söylediler çünkü sende makbuz yok. Sen de müşteri hizmetlerine bir şikayet mektubu yazmaya karar verdin. Aşağıdaki konuları göz önünde bulundurarak şikayet mektubu yazacağız. Opening remark, açılış hitabı demektir. Dear deyip karşıdaki insana hitapta bulunacağız. Introduction, yazma sebebini bildirdiğimiz yerdir. Main body, ana kısımdır. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi verdiğimiz yer. Conclusion, sonuçtur. Talebimiz neyse onu yazacağız. Closing remark ise kapanış cümleleridir. Sevgilerimizle, içtenlikle tarzı şeyler yazacağız. Ben şikayet mektubumu şu şekilde oluşturdum. Dear Sir or Madam, sevgili bayım ya da hanımefendi. I bought a computer from your store last week. Geçen hafta sizin dükkanınızdan bir bilgisayar satın aldım. But it doesn't work. Ama çalışmıyor. I forgot to keep the receipt. Makbuzu saklamayı unuttum. And when I back to your store for help, I was told they couldn't assist me without it. Ama sizin dükkana yardım istemeye gittiğimde onlar bana makbuz olmadan yardımcı olamayacaklarını söylediler. Bu beni üzdü ve hayal kırıklığına uğrattı. Bilgisayarımın onarılmasını veya değiştirilmesini talep ediyorum. Yardımınız için teşekkür ederim. Saygılarımla. Gördüğünüz gibi istenilen kriterleri içeren kısa bir mektup yazdık. Siz de cümlelerinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Bu soruyu da hallettiğimize göre sıradaki soru geliyor. Aşağıdaki broşürü inceleyip soruları cevaplayacağız. Van Gölü ile ilgili bir broşür var. Don't miss the opportunity. Şansı kaçırma. Enjoy the magnificent scenery during the boat tour.
Tekne turu sırasında muhteşem manzaranın keyfini çıkar. Visit Akdamar Island and the church. Akdamar Adası'nı ve kiliseyi ziyaret et. Per person kişi başı demektir. Kişi başı 10 dolar. Detaylar için bu numarayı ara. Nisan'ın ikisinde sabah 11, öğleden sonra 3 arasında. Broşürü inceledik. Birinci soru. How long does the tour last? Tur ne kadar sürecek? Toplamda tur 4 saat sürüyor. İkinci soru. Is the tour free? If not, how much is it? Tur ücretsiz mi? Eğer değilse ne kadar? Tur ücretsiz değil. Bu yüzden ona no, it isn't free diyeceğiz. Hayır, ücretsiz değil. Kişi başı 10 dolar olduğu için it is $10 per person diyeceğiz. Üçüncü soruda what can people do to get more information? Daha fazla bilgi alabilmek için insanlar ne yapabilir? Onlar verilen numarayı arayabilirler. They can call the phone number on the brochure. Onlar broşür üzerindeki numarayı arayabilirler. Bu soruyu da bitirdiğimize göre bir sonraki soruya geçebiliriz. Bu soru kolaydı. Eminim hepiniz rahatlıkla çözdünüz. Şimdiki soruda Tom, Emily ve Sam konuşuyor. Read the conversation and answer the questions. Verilen diyaloğu okuyup aşağıdaki soruları çözün. Tom, I had the habit of concentrate only negative sides of the life when I was young. Gençken hayatın yalnızca olumsuz taraflarına odaklanma alışkanlığım vardı. Emily ise I was overburdened with work and complaints from my clients yesterday. Dün işlerim ve müşterilerden gelen şikayetler nedeniyle aşırı yük altındaydım. Sam, I couldn't help using social media and surfing on the net too much, so I failed my exam. Sosyal medyayı çok fazla kullanmaktan ve internette gezinmekten kendimi alamadım. Bu yüzden sınavımdan başarısız oldum. Verilen diyaloğu okuduk. Şimdi sorulara bakalım. What was Tom's problem when he was young? Gençken Tom'un problemi neydi? Tom hayatın sadece olumsuz taraflarını görüyordu. İkinci soruda Was Emily willing to work more yesterday? Emily dün daha fazla çalışmaya istekli miydi? Hayır, istekli değildi. Aksine bundan şikayetçiydi. No, she wasn't diyebiliriz ya da no, she wasn't willing to work more yesterday. Why did Sam fail his exam? Sam sınavından neden başarısız oldu? Çünkü internette ve sosyal medyada çok fazla vakit geçirdi, çalışmaya fırsat bulamadı. Bu soruyu hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Son soru size sorulmuş olan sorulardan bir tanesi. Verilen konu hakkında kendi düşüncenizi yazmanız isteniyor. Imagine that you are listening to your favorite radio programmer Amy.
En sevdiğiniz radyo programcısı Amy'yi dinlediğinizi hayal edin. Amy insanlara bir soru soruyor. Eğer geçmişe dönme şansın olsaydı neler değiştirmek isterdin? Bunu bir hashtag kullanarak yorum şeklinde yazın diyor. Hashtag ise I wish, yani keşke. Aşağıdaki konu başlıkları hakkında I wish etiketini kullanarak kendi pişmanlıklarımızı yazacağız. Birinci konu health, yani sağlık. Ben şu şekilde yazdım. I wish I'd know more about healthy eating when I was younger. Now I eat my all veggies. Keşke gençken sağlıklı beslenme hakkında daha fazla bilgi sahibi olsaydım. Artık bütün sebzelerimi yiyorum. İkinci konu ise holiday, yani tatil. I wish etiketini kullanarak şunu yazdım. I wish I'd learned to swim before going to the beach last year. Next time I am making a splash. Keşke geçen yıl plaja gitmeden önce yüzmeyi öğrenseydim. Bir dahaki sefere bir sıçrama yapacağım. Business iş demektir. İş hakkındaki pişmanlığım şöyle olabilir. I wish I'd save more money before starting my lemonade stand. Now I know how to make the best deal. Keşke limonata tezgahına başlamadan önce daha fazla para biriktirseydim. Ama artık en iyi anlaşmayı nasıl yapacağımı biliyorum. Family aile demektir. I wish I'd spent more time just playing with my siblings when we were little. Now we cherish every moment. Keşke küçükken kardeşlerimle oyun oynayarak daha fazla vakit geçirseydim. Şimdi her anın tadını çıkarıyoruz. Education eğitim demektir. I wish I'd paid more attention in school sometimes. Now I know how important it is to learn new things. Keşke bazen okula daha fazla vakit ayırsaydım. Şimdi yeni şeyler öğrenmenin ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirip kullanmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden başarılar.